Efekan'ın arabası bu. Efekan'ın Sonic Master beş bin üç yüz modeli. Arabası gerçekten çok hızlı. Bu arabayı yok etmemiz lazım. Şimdi arabanın içindeki benzini çalacağım.
Evet babacım, ama ya yeni içine benzin koyarsa o zaman ne yapacağız?
Ya evladım sen niye böyle salaksın? Allah Allah, ben sana planı anlatmadım mı? Adamın benzini bitince ne yapar? Benzin alır. Benzin nereden alınır? Benzinlikten alınır.
Evet babacım, benzin alırsa bizi yine geçer bu arabayla.
Bak bana saftirik evladım. Arabayı yok edeceğiz diyorum. Benzinlikte arabayı havaya uçuracağız.
Ama babacım, o zaman biz de benzin alamayız. Ya bizim benzinimiz biterse?
Sen onu kafaya takma evladım. Ben bir sürü benzin aldım. Eve koydum. Kendimiz koyarız. İşte arabadaki bütün benzini çektim. Şimdi benzinliğe gidip Efekan'ın oraya gelmesini bekleyelim.
Oo, şu süpersonik arabamla gideyim de biraz gazlayayım, mis gibi. Hadi çalışsana hadi. Allah Allah, niye çalışmıyor bu araba ya? Aa, inanmıyorum, sanırım içinde benzin yok. Ama ben bunu daha dün doldurmuştum. Hem de bütün depoyu. Hırsızlar benzinimi çalmış galiba. Yok yok, böyle olmayacak. Bu arabaya bir otopark bulmak şart. Neyse, yapacak bir şey yok. Arabayı iterek benzinliğe götüreceğim artık. Sonra da benzin alıp sürerim. Nasıl olsa benzinlik yakın.
İşte oğlum, Efekan geliyor, arabasını benzinliğe çekiyor. Hazır ol, tamam mı? Sakın burada saklandığımızı çaktırma. Yoksa onu havaya uçuracağımızı anlayabilir.
Tamam babacım, ben zaten hiçbir şey göremiyorum ki. Nasıl çaktırayım? O da beni göremez. Önümde kocaman ağaç var. Görmüyor musun? Ben de hiçbir şey göremiyorum.
Neyse neyse, boş ver, yarım akıllı oğlum benim. Sen görmesen de olur zaten, boş ver.
Evet işte şuradan bir benzin alsam iyi olacak. Arabamın benzinini fullleyeyim. Sonra da bol bol gazlayayım. Oo, mis gibi. Sonuçta şehirdeki en hızlı araba bu.
Evet, şimdi hep burada benzinliğin içinde bombaları patlatacağımız için, benzinlikte de benzin olduğu için çok büyük bir patlama olacak evladım. Dikkat et, tamam mı?
Tamam babacım, umarım biz de havaya uçmayız.
Yok yok evladım, ben matematik hesaplarını yaptım, merak etme, bize bir şey olmayacak. Ama Efekan ve arabasına çok büyük şeyler olacak maalesef. <laughs> Evet evladım, hazırsan düğmeye basıyorum ve orayı havaya uçuruyorum. üç, iki, bir ve patlama! <laughs>
Aa, olamaz. Aa, çok kötü bir patlama oldu. Canım çok yanıyor. Aa, başım. Aa.
İşte oğlum, burada işimiz bitti. Efekan'ı havaya uçurduk. Bum bum, hadi gidelim buradan.
Olur babacım, hadi gidelim. Artık yarışın birincisi ben olacağım.
Hayır olamaz. Aa, burada öleceğim sanırım. Ateşlerin içinde kaldım. Olamaz, arabam havaya uçmuş. Ne yapacağım ben şimdi? Birkaç gün sonra yarış var. Kendimi çok kötü hissediyorum. Aa!
Hayır olamaz. Neler olmuş burada böyle? Hayır, benzinlik havaya uçmuş. Umarım içeride kimse yoktur. Hayır olamaz. Efekan iyi misin? <coughs> Hayır. Efekan hayır, aç gözlerini. Hayır hayır. Efekan ölmüş olabilir. Hemen hastaneye götürmem lazım onu. Durumu hiç iyi gözükmüyor. Umarım hayatta kalır Efekan. Bu patlama nasıl oldu ya? Kim yaptı bunu? Acaba Efekan'a bir suikast mı gerçekleştirildi? Efekan'ı hemen hastaneye götürüp sonra da bunun kimin yaptığını bulmam lazım. O manyaklar her an birine zarar verebilir. Merak etme Efekan. Bunu kim yaptıysa bulacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şüphelileri çukurumuza topladık. Ve sizlerle birlikte onları tek tek sorgulayacağız. Efekan'ı hastaneye götürdüm. Durumu kritik. Şimdi buradaki kişileri tek tek sorgulayacağız. Suçlu olanları da çukurun dibine atacağız. Çukurun dibinde ise osuruk sesi. Evet, Tepegöz'ün kakası var. Dev bir kaka. Suçlu kişiyi de onun içine basket atacağız. <laughs> Evet, şimdi çukurda tek tek kimler varmış bakalım. Korkunç Venom var. Şunun diline bakar mısınız arkadaşlar? Korkunç, herkesi yiyor. Dişlere bakın. O yüzden Venom suçlu olabilir. Burada Enes Batur var. YouTube'a video atmıyor. Video atmadığı sıralarda da kim bilir neler yapıyor. Şimdi onu sorgulayacağız yani. Video atmadığı sırada benzinlikleri patlatmaya başlamış olabilir. Şimdi bakalım, burada yaşlı bir amcamız var. Yaşlı amcamız kötülükler yapıyormuş Efekan'a karşı. Onları tek tek soracağız. Amcadan sonra abim Kemal ve düşmanı Onur var arkadaşlar. Onur'un ağzı yüzü dağılmış. Abim dövmüş galiba, yapacak bir şey yok. Son olarak da Baldi öğretmen ve onun oğlu Baldican var. İşlerinden hangisi suçluysa Tepegöz'ün kakasının içine atacağız onları. İlk başta Enes Batur'dan başlayalım şimdi. Enes Batur, sen video atmıyorsun, sen yaptın değil mi?
Hayır ya, ben niye yapayım böyle bir şey? Allah Allah, video atmıyorum, geziyorum, takılıyorum ben yani. Niye benzinlik patlatayım?
Arkadaşlar Enes Batur yapmadığını söylüyor. Yani bilemedim. Video atmadığı için ona bir ceza verebiliriz. Yorumlara yazın bakalım. Sizce Enes Batur'a ceza verelim mi? Vereceksek ne cezası verelim? Bu arada kanala abone olup videoya like atmayı da unutmayın ha. Yoksa suçluyu bulamayabiliriz. Efekan'a bunu yapanların kim olduğunu bulmamız için abone olup like atmayı sakın unutmayın. Evet, şimdi burada korkunç Venom var. Dişleri ve dilini görüyorsunuz zaten. İğrenç gerçekten, şuraya baksanıza. O yüzden Venom yapmış olabilir. Venom sen mi yaptın?
Hayır Kerem komiser, ben yapmadım. Ben olsaydım kafasını yerdim, böyle lapur lupur yerdim onun beynini. Niye patlatayım ki onu? Yemek varken bir de onu patlatacak mıyım? Saçmalama.
Yani Venom doğru söylüyor. Evet, aslında Venom böyle bir şey yapmaz. Venom olsa löpür löpür yerdi. Ama yerdi yani. Bu manyağı aşağı atalım en iyisi. Başkalarının beynini yemesin.
Hayır Kerem komiser, atma beni aşağı, hayır.
Ya çok konuşma Venom, defol git şuradan. Hop indi aşağı.
Evet, şimdi yaşlı amca var. Duyduğumuza göre sen Efekan'ı korkutuyormuşsun yaşlı amca. Niye yaptın bunu? He?
Evladım ben ona kızıyordum. Sopayla dövdüm bir kere Efekan'ı. O eşek sıpası evimin önünde arabasını dağıt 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 öttürüyordu. Uyutmuyordu beni.
Sen de bu yüzden gittin onu benzinlikte havaya uçurdun değil mi amca? He? Oldu mu şimdi? Sen uyuyamıyorsun diye çocuk havaya uçtu.
Ya saçmalama evladım. Ben sopayla kovaladım, bir daha da gelmedi zaten. Allah Allah.
He, anladım. Tamam madem. Bir daha gelmediyse yapacak bir şey yok. Korkunç Granny. O zaman sen yaptın. Sonuçta korkunçsun yani.
Hayır ya, ben yapmadım. Sabah sabah ben dışarı çıkmam bilirsin. Güneşten nefret ederim. Senin yüzünden buraya geldim.
Doğru. Sen güneşten nefret edersin. Ama yapacak bir şey yok. Çok korkunçsun. Geceleri gelip beni korkutuyorsun.
Evet, beni buraya getirdiğin için seni gece daha çok korkutacağım Kerem komiser.
Ne? Daha mı çok korkutacaksın? O zaman seni en iyisi aşağı atayım ben. Defol git.
Tepegöz'ün kakasında boğul.
Evet, korkunç Granny'den de kurtulduk. Son dört kişi kaldı arkadaşlar. Abim ve düşmanı Onur. Onlardan birisi yanlışlıkla aralarında savaşırken yapmış olabilirler. İlk başta Onur'a soralım bakalım. Onur, senin bu yüzden ne oldu böyle ya?
Senin bu lanet olası abin yaptı. Benim ağzımı burnumu kırdı.
Kıracağım tabii. Ezik herif. Allah Allah. Dayağımı yersin böyle. Bana kötülük yapmayacaktın oğlum.
Sen göreceksin ama senin ağzını burnunu ben de kıracağım. Sana suikast düzenleyeceğim, görürsün.
İstediğin kadar düzenle oğlum. Senin suikastinden ne olacak? Seni de ordunu da yerle bir ettim.
Ee, Kerem komiser şu abine bir şey söyle, yoksa elimden bir kaza çıkacak bak.
Vallahi senin elinden değil de abimin elinden bir kaza daha çıkarsa senin durum vahim olacak gibi. Baksana ağzın yüzün dağılmış yani. Bu benzinliğin patlamasıyla alakalı sizin bir sorumluluğunuz var mı? Siz mi yaptınız o benzinliği öyle?
Hayır ya, o benzinlik patladığı sırada abin beni dövüyordu. Patlama sesleri bize kadar geldi hatta.
Evet evet, ben bunu sıkıştırmış ağzını burnunu kırıyordum kardeşim. Bana yaptıkları yüzünden dayak yiyordu.
Evet Kerem komiser habire dövüyor beni. Bence bunu çukurun dibine atalım. Ay, ayıp yani, terbiyesiz bu.
Ulan hıyar herif, asıl seni atalım. Sen neler neler yaptın bize. Şehrimize, abime, ailesine neler neler yaptın.
Evet doğru ama beni dövdü yani. Öf, neyse tamam tamam, ikimizi de atma sen çukura.
Evet evet, bence de. Siz kendi aranızda dövüşmeye devam edin artık. Yapacak bir şey yok. Ben de Baldi ve Baldican'ı sorgulayayım. Son ikiye onlar kaldı. Onların yapmış olma olasılığı çok yüksek.
Kerem komiser, biz bir şey yapmadık. Vallahi bak yemin ederim.
Ne, yemin mi edersin? He, yemin ediyorsa tamam, kesin bunlar yapmamıştır arkadaşlar.
Evet evet yemin ederim biz yapmadık Kerem komiser.
Ulan sen beni enayi mi sandın he? Şimdi Baldican'a soracağım bakalım. O saatlerde neredeymişsiniz?
Hayır ona sorma, bana sor Kerem komiser, bana sor.
Hayır, sana sormayacağım. Baldican söyle bakalım. Ne yapıyordunuz o saatlerde he?
Şey Kerem komiser, e, benzinlikteydik, benzinlikte takılıyorduk.
Ulan yarım akıllı velet, ulan senin kafan hiç mi çalışmıyor, ne benzinliği?
Demek benzinlikteydiniz öyle mi Baldican? Söyle bakalım, benzinlikte ne yapıyordunuz?
Şey yapıyorduk, şey, e, şey plan yapıyorduk, evet plan. Şimdi Efekan çok hızlı ve yarışçı olduğu için biz de onu yenebilmek için onu havaya uçuracaktık da Kerem komiser. O yüzden benzinliğe bomba döşüyorduk, evet.
Yok yok evladım öyle olmaz. Sen direkt beni hapse attır, daha rahat edersin yani. Babamı hapse atın desen.
Tamam Baldican, sağ ol. Evet Baldi, oğlun her şeyi itiraf etti. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Umarım Tepegöz'ün kakasının içinde mutlu mutlu yaşarsınız.
Hayır Kerem komiser dur yapma ne olursun. Ben kakanın içinde yüzmeyi bilmem.
Orası beni hiç ilgilendirmez. Hadi yallah bakalım.
Size yallah. Evet.
Baldican kusura bakma ama sen de babanla
Beraber gidiyorsun yani. Evet.
İşte bu kadar arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyen herkes yorumlara ben sonuna kadar izledim yazsın. Bakalım kimler videoyu sonuna kadar izliyormuş. Videoyu sonuna kadar izleyen herkesi çok seviyorum. Abone olup like atmadıysanız abone olup like atmayı da sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.